Alo? Elif orada mısın?
Kapatmam lazım. Ben sonra ararım.
Neden benden kaçıyorsun?
Kaçmıyorum Kahraman Bey.
Bulunduğun yerden ayrılıyorsun. Telefonlarımı açmıyorsun. Ne bu şimdi?
Sizin bir aileniz var. Onlarla olmanız gerekiyor. Ben de kendime yeni bir hayat kurmaya çalışıyorum.
Elif, sen de benim ailemsin.
Değilim. Olmak da istemiyorum.
Ne oldu sana? Bir şey olmuş. Ve bana söylemiyorsun.
Gerçekçi olmaya karar verdim. Hepsi bu kadar. Bebek benim için önemli değil Kahraman Bey. Biz bir anlaşma yaptık. Annem hapisten çıktı. Kardeşim iyileşti. Ben de şartlara uyacağım, hiç merak etmeyin. Bebek doğduğunda onu size vereceğim. Karınızla çocuğunuzla mutlu yaşarsınız. Ama o vakte kadar sizden tek ricam beni bir daha rahatsız etmemeniz.
Onu söyleyen sen misin Elif? O bebek için canın pahasına savaştın sen. Şimdi umrunda değil, öyle mi?
Evet.
İnanmıyorum sana.
Kahraman Bey, istediğiniz gibi düşünün. Ama ne olur artık beni rahat bırakın.
Yeter, hadi yürü gidiyoruz.
Ne yapıyorsunuz? Bırakın kolumu.
Yürü gidiyoruz.
Kahraman Bey.
Yürü.
Kahraman Bey bırakın beni. Kahraman Bey ne yapıyorsunuz?
Elif yürü.
Bırakın.
Gel.
Kahraman Bey kolum acıyor, bırakın. Kahraman Bey bırakır mısınız kolumu? Kahraman Bey. Nereye gidiyoruz? Yeter artık, bırakın beni. Kahraman Bey durun, ineceğim ben.
Kimse bir yere gitmiyor. Önce konuşacağız. Bana her şeyi anlatacaksın.
Anlatacak bir şey yok.
Var Elif, var. Benim de bunu öğrenmeye hakkım var.
Abla?
Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Beni buraya niye getirdiniz?
Ben sadece sana ne olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Kahraman Bey, ben iyiyim. Siz de benden uzak durursanız daha iyi olacağım.
Elif, seni buraya ilk kez getirdiğimde mutluydun, umutluydun. Ben gözlerindeki heyecanı gördüm. Çünkü benimle aynı şeyi düşünüyordun.
İnsan bazen bazı şeylerin heyecanına kapılıp olmazı olur diyor işte. Siz beni çok ciddiye almışsınız.
Hayır Elif. Biz seninle aynı duyguları paylaşıyoruz. Buna eminim. Sana bir şey oldu. Ve sen değiştin. Şimdi bana söyle. Sana kim ne yaptı? Kim ne söyledi sana?
Bırakın beni.
Hayır, hayır. Bırakmam seni.
Neden anlamıyorsunuz? Hep sizin düşünceleriniz mi doğru olacak? Bu defa değil Kahraman Bey, kaç kere anlatacağım size. Yeni bir hayat kurmak istiyorum. Yeni kararlar aldım. Hepsi bu. Başka söyleyecek de bir şey yok.
Elif, Elif.
Ne yapıyorsunuz? Kahraman Bey, ne yapıyorsunuz?
Bana yalan söylüyorsun. Sana inanmıyorum. Benden bir şeyler saklıyorsun Elif. Ve bana ne olduğunu anlatmadan bu odadan ikimiz de çıkmıyoruz. Elif ne değişti? Neden gözlerimin içine bakamıyorsun ha? Buna cesaretim yok. Yoksa benden nefret mi ediyorsun? Hangisi?
Kızlar! Neredesiniz?
Anne, ablam yok.
Na- na- nasıl yok? Nazlı o ne demek şimdi?
Yok, ben yukarıda ders çalışıyordum. Ablam da mutfaktaydı. Geldim baktım yok. Dış kapı da açıktı. Dışarıya baktım etrafa, komşuya sordum. Telefonu da arıyorum açmıyor.
Şu kapıyı açar mısınız artık lütfen?
Elif, inat etme.
Kahraman Bey, verin şu anahtarı bana.
Buradan konuşmadan hiçbir yere gitmiyoruz.
Konuşacak bir şey yok.
Elif gözlerime bak. Elif gözlerime bak ve konuş.
Anlamıyor musunuz? Tamam, istediğiniz olacak. Çocuğunuzu alacaksınız. Benim tek isteğim sizden uzakta yeni bir hayat kurmak. Hepsi bu. Artık rahat bırakın beni Kahraman Bey.
Niye bunu yapıyorsun?
Şu kapıyı lütfen açar mısınız? Açın şu kapıyı. Kahraman Bey, açın şu kapıyı. Yeter artık, açın. Kahraman Bey, açın dedim artık, açın. Açın şu kapıyı.
Sözlerim başka, gözlerim başka Elif. Ben bunu görebiliyorum. Saklama artık. Bak tam burada. İçinde benden bir parça varken senin gitmene izin veremem. Gidemezsin. Bu bizim kaderimiz.
Dokunmayın bana.
Uyuyacak galiba. Yatağına yatıralım mı?
Ben çok zor bir anne olacağım Kahraman. Hiç bırakmak istemiyorum onu.
İçinden nasıl geliyorsa öyle yap. En iyisini anneler bilir.
Bazen yanlış bir şey yapacağım diye çok korkuyorum.
Yapmazsın, korkma. Sen dünyanın en güzel annesisin.
Sen de çok fenasın. Allah bilir ne haldeyim. Aynaya bakmaya korkuyorum.
İkiniz de çok güzelsiniz. Hadi yatıralım.
Gel bak ne göstereceğim sana. Doğum lekesi var. Sen de dinlen hadi. Yoruldun.
Ben iyiyim. Ve çok mutluyum. Elif.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Sadece adını söyledim. İçimden geldiği gibi hiçbir şeyden korkmadım. Sadece Elif demek istedim.
Ben korkuyorum kahraman. Bu mutluluk, bu huzur bozulacak diye çok korkuyorum.
Korkma. Artık korkulacak her şey bizden uzak.
İçimden atamıyorum bir türlü bir his. Sanki bir şey olacak, her şey alt üst olacak gibi geliyor.
Ben de bu mutluluğu bize Allah'ın bahşettiğini düşünüyorum. Sen de inan.
Sustu hemen. Sana düşkün olacak.
Çok kıskanç. Kıskançlık yaptı bak. İki dakika yanına uzandım hemen mızmızlandı. Ne? Ne var?
O ikimizin yanında olmak istiyor. Gel sen de.
Sana benziyor.
<laughs> Bence Kıymet Hanım haklı. Sana benziyor. Baksana burnuna.
Annesi gibi şefkatli, dürüst, sevgi dolu olsun.
Babası gibi cesur. İyi yürekli kahraman olsun.
Ne var?
<laughs> Bak kıskandı, görüyor musun?
Bir daha öpmeyeceğim. Seni öpeceğim.
<laughs>
Seni öpeceğim.
Onu öp.
Seni öpeceğim.
<laughs> Tamam.
Aman be.
Tamam. Tamam oğlum.
Aman tamam.
Tamam oğlum. Şş, tamam. Seni hiç böyle düşünmemiştim. Kocaman iş adamı, kucağında küçücük bebek. Çok yakıştı ama.
Alışsan iyi olur. Bundan sonra oğlumun her şeyiyle ben ilgileneceğim. Değil mi lan?
Ben ne yapacağım peki?
İşte öyle. Keyfini çıkar sen de. İstersen benim yerime holdinge gidersin. Ben böyle mutluyum.
Günaydın.
Günaydın.
Hoş geldin. Kahraman Bey'e söyleyin, toplantıyı yapabiliriz.
Tabii Zeynep Hanım. Nilgün, Zeynep Hanım toplantı için müsait.
Kahraman Bey. Pardon efendim.
Tamam. Üst kata çıkın siz. Arkadaşlar size yardımcı olurlar. Harika.
Zeynep Hanım toplantı için hazırmış.
Öyle mi? Peki. Zeynep Hanım'a söyleyin. Toplantı için şimdi uygun değil.
Tabii efendim.
Tamam Nilgün, anladım. Kahraman Bey toplantı için müsait değilmiş.
Ne demek müsait değilmiş? Müsait değilmişmiş. Ben şimdi göstereyim sana.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Bir şey mi vardı Zeynep Hanım?
Ha?
Ben toplantı için uygun olmadığımı asistanınıza bildirmiştim. Buyurun lütfen.
Sen çıkabilirsin, teşekkürler.
Tamam.
Hayret bir şey ya. Hayret bir şey. Bir de gülüyor öyle.
Anlattığınız kadarıyla Toprak yaşıtlarına göre olgun bir çocuk. Çok da muzip.
Aynen. Bazen öyle şeyler söylüyor ki hepimizi şaşırtıyor. Toprak da böyle bir çocuk işte. Onu kıracağım diye, üzeceğim diye, yanlış bir şey yapacağım diye o kadar çok korkuyorum ki.
Boşuna endişeleniyorsunuz. Çocuklar bizim tahmin ettiğimizden çok daha güçlüler çünkü.
Yani annesini söyleyebilmem için uygun bir zaman diyorsunuz.
Kesinlikle. Gerçek annesini bu kimliğiyle tanıtırsanız, Toprak da onu bu şekilde tanıyıp severse, gerçeği öğrendiğinde onun için çok daha zor olacaktır. Çünkü bir yabancıya alışmış olur.
Peki bunu söylemenin daha kolay bir yolu yok mu? Yani onu kırmadan, kimseyi üzmeden.
Şu anki eşinizi annesi olarak biliyor Toprak.
Evet.
Bunun en doğru formülü Toprak'a iki annesi olduğunu söylemek.
Kafası daha da karışmasın.
Önce biraz karışacaktır. Daha sonra bu durumu kanıksayacaktır. Ve bunu ona anlatırken çok normal, sıradan bir durummuş gibi anlatacaksınız.
Nasıl yani? Biraz daha açar mısınız?
Olayı asla dramatize etmeyeceksiniz. Mesela abla dediğinde sanki yanlış bir rengi söylemiş gibi Toprakçım abla değil, annen gibi mesela.
Anladım.
Ve bunu sık sık tekrar edeceksiniz ki alışsın. Şu anda en doğru yöntem bu. Doğal davranma, sık sık tekrar etme.
Peki. Bir saat sonra görüşürüz o zaman.
Tamam.
Her şey için tekrar teşekkürler.
Rica ederim. Bu benim işim.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Anlamadım.
Toplantı ertelemeler, araya randevular almalar ne oluyor?
Benim için önemli bir görüşmeydi.
Madem önemli, demek ki işle ilgili değil mi? İşle ilgiliyse benim de bilmem lazım.
İşle ilgili değildi.
O zaman iş harici meselelerinizi gidip şirket dışında halledin Kahraman Bey. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Aç şunu.
Ne yapmaya çalışıyorum biliyor musun? Toprağa gerçek annesinin sen olduğunun anlatmanın yollarını arıyor. Bu giden kadın pedagogtu.
Gerçekten mi? Toprağın annesinin ben olduğunu mu söyleyeceğiz?
Evet.
Kahraman çok mutluyum ben, çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Yalvarırım Elif. Yalvarırım. Bırak kendini. Başına neler geldi anlat bana hadi. Hadi. Ne olur.
Ne zaman söyleyeceğiz? Ben öyle çok beklemek istemiyorum. Hemen söyleyelim. Hemen. Lütfen.
Ben şimdi eve geçeceğim. Pedagog da gelecek. Beraber söyleyeceğiz.
Acıktın mı? Hı? Aç kalacağız ama. Hmm, fırın, fırın, fırın. Dur. <laughs> Kahraman.
Evet gelsin.
Hmm, yanmasın, dur bakacağım. Aslında benim sana yemek vermemem lazım ama kıyamıyorum işte. Bak böyle.
Nasıl?
Böyle işte. Çapkın çapkın.
Ama çok güzelsin. Ne yapayım?
Kahraman usludur. Bak pansumanı yapmam lazım. Sonra yaran mikrop kapar. Acıyor mu? Aferin sana.
Ah! Ah!
<laughs> Ne oldu?
Ah! Ah! Çok acıdı. Öpsen geçer belki.
Hmm. Hay Allah, ben de ne sarsam. Nasıl da acıttım. Acımayacak yarayı acıttım. Dur koyalım. Çok mu acıdı? Geçti mi?
Kahraman. Kahraman.
Günaydın sevgilim. Salonda seni bekliyorum.
Kahraman. Neredesin? Neredesin? Ya. Hmm, demek ki ne bir mesaj.
Ben de sabah gül kokularıyla uyandım. Sen de aynı şeyi tat istedim. Hadi şimdi güzel bir kahvaltı hazırla da geliyorum. Bu kadar romantizm yeter. Acıktım.
Sen istersin hazırlamam mı ben? Hadi bakalım. Kahraman.
Karnını doyurduktan sonra ilaçlarını içmeyi unutma.